Bitlis'te Eren Abluka Sonbahar Kış 9 operasyonu başlatıldı. İçişleri Bakanlığı, Bitlis'te 570 personelin katılımı ile Eren Abluka Sonbahar Kış 9 Şehit Jandarma Teğmen Baki Koçak operasyonu başlatıldığını duyurdu. Kahraman Mehmetçik, yurt içi ve sınır bölgelerinde terörle mücadelesini sürdürüyor. Bu kapsamda İçişleri Bakanlığı tarafından yurdun birçok bölgesinde başlatılan operasyonlara bir yenisi daha ekleniyor. Son olarak Bitlis'te Eren Abluka Sonbahar Kış 9 Şehit Jandarma Teğmen Baki Koçak operasyonu başlatıldı. 570 personel görevde. İl Jandarma Komutanlığı'nca gerçekleştirilen operasyonda jandarma komando ve güvenlik korucu timlerinden oluşan 570 personel ve 43 operasyonel tim görev alacak. İnançlı ve kararlı. İçişleri Bakanlığı tarafından operasyonla ilgili yapılan açıklamada, yurt içinde terörün tamamen ortadan kaldırılmasına yönelik yürütülen Eren Abluka Sonbahar Kış Operasyonları halkımızın desteğiyle inançlı ve kararlı bir şekilde başarı ile devam ediyor ifadelerine yer verildi.